Özçağ koş, bütün ziller çalıyor. Karşıda ama. Günaydın dostlar. Çatalan sabahından hepinize selamlar ve saygılar. Biz bugün Çatalan'dayız. Mustafa Hocam geçen hafta şu arkada görüyorsunuz bakın. Şu orada. Dedi ki ben Çatalan'a gittim. Orada çok güzel vuruşlar aldım.
Ertuğrul'un olduğu yerden al.
Aynen şu Ertuğrul'un olduğu yerden çok güzel balıklar aldım dedi. Biz de yemedik içmedik. Akşam planladık. Oturduk, konuştuk, sohbet ettik. Yemleri hazırladık ve neredeyiz? Çatalan'dayız. Görüyorsunuz, göremiyorsunuz.
Çalış lan.
Göreceğiniz. Özçağ hemen asli görevlerinin başına döndü. <laughs> Çay olmazsa olmaz.
Çay olmazsa olmaz abi.
Evet, kahvaltı yapacağız. Mustafa Erdoğan hala yemliyor. Geldik geleli yemliyor Mera'yı. Vur Mustafa onu. Vur onu. Evet. Meramızı da tanıtayım. Burası bir koydu. Çatalan'ın Sayca bölümündeyiz. Eskiden şu karşıda gördüğünüz zeytin ağaçlarının olduğu yerler Çatalan'ın Baraj Gölü havzası içerisindeydi. Ama maalesef bir sürü baraj olunca artık su o kadar fazla değil buralarda. Karşıda görüyorsunuzdur. Belli. Suyun havzasının olduğu bölümler. Evet. İlerisi de hemen ne ırmağı bu? Göksu Irmağı değil mi?
Yani
Göksu Irmağı. Çatalan Seyhan Nehri oluyor, evet. İkisi birleşince şeyle, Göksu'yla Zamantı Seyhan Nehri'ni oluşturuyor. Evet, bize rastgele. Evet, Mustafa'dan Ertuğrul'a çok güzel bir hediye. Bir balıkçıya verilebilecek en güzel hediyeyi yapmış Mustafa. Üstüne de notunu düşmüş. Kardeşim Ertuğrul. Ulan ne kadar incesin Mustafa sen lan.
Severim kerata.
Zekiye Hanım çok şanslı. <laughs> Çok ince bir adam. İnce bir adamdan kalın bir adama <laughs> hediye.
Onun ayağında bir şey var o kuşun.
Özça
Ayakmış.
Efendim abi.
kahvaltı yapınca keyfin yerine geldi bakıyorum.
Vallahi biraz kendime geldim, gözüm açıldı abi.
Ne var ayağında? Ayak. Ayakmış.
Ay ay.
Ayakmış.
<laughs> Ay ay. Martı'nın ayağındaki ayağı mıymış Martı'nın?
Ayağı da bir şey sallanıyor diyorum ben de ayağıymış.
<laughs> Şey olmasın lan.
Yok lan bir şey var lan onun ayağında gerçekten.
<laughs> Ertuğrul. Şey olmasın. <laughs> Özça.
Abi Ertuğrul'un kamışa bakıyorum da öyle duruyor, hiç tık yok böyle şuradan bakıyorum.
Sen görebiliyor musun Ertuğrul'un kamışını buradan ağrı?
Ha.
Aa, şu uzaktaki kamış.
Karşıda o.
Karşıdaki mi?
Tekten duruyor.
Değil mi?
Tek gelmiş diyor. Lan o adam aklıma geldikçe gülesim geliyor.
Ulan var ya, Allah insanın neşesini kaybetmesin. Sağlığını, sıhhatini kaybetmesin.
Ertuğrul böyle kapşonu mapşonu çekince sakal makal atırsızına benzedi.
<laughs> Bakayım şuna bir yakından bakayım.
Ben de diyorum bu Ertuğrul bu Özçay'a niye bu kadar yükleniyor diye. Normalmiş kardeş, saldırabilin ya.
<laughs>
Bunun ağzı durmuyormuş ki.
Kardeşin olarak izin veriyorum de abi.
Aynen. Kıyamıyordum Özçay arkadaşım diye de yok kardeşime de bu kadar yüklenirse yani kardeşim haklıymış.
<laughs> Hak ediyor de.
Hak ediyormuş Özçay abi.
Yemleme vakti mi geldi gene?
Evet abi. İnşallah bu yemlemeden sonra güzel vuruş alır.
Özça gene arkadaşlarım buraya da geldiler ha.
He, ben peşimi bırakmıyorum.
Hamur yaylı takım için süt yemli.
Evet.
Özça daha bunu kötün müydü?
Kötünden gel.
Kötünden getirdi. Ulan balıklar Özçağ'ın kıymetini bilin ya.
Alacağız abi, bugün ben alacağız.
Hadi bakayım. Sana güveniyorum ben zaten. Varsa yoksa sende var Özçağ.
Gitsin gitsin, elleme, yorulsun. Ota salma, ota salma.
Al abi, al abi, al abi, al abi, al abi. Al abi, al abi. Al abi, al. Al abi, altına girdi.
Lan oğlum video mu çekeceğim, şey mi çekeceğim?
Hayırlı olsun.
Özçağ koş. Bütün ziller çalıyor. Karşıda ama. <laughs> Hadi rast gelsin Ethem.
Sağ ol abi.
Mustafa rast gelsin. Evet, Mustafa bizden 200 metre ileride. Irmakla koyun birleştiği yerde. Buraya geldi. Yemlemeye başladı hemen. Yemledin mi? Bekliyorum bakalım. Seni şöyle güzel bir çekeyim. Seni bu haftaki kapak yapayım şuratlarınla birlikte. Nasıl? Tutarız inşallah da. Yok, manzara da güzel yani. Evet, Çatalan Havzası. Çatalan çok büyük bir baraj. Biz Çatalan'ın Sayca mevkiindeyiz. Sayca köyünün alt tarafındayız hemen. Evet dostlar. Görüyorsunuz ağ parçası. Yani şunu zahmet edip suyun içinden de çıkartmamışlar. Ben gördüm. Kamışla çektim. Dışarıya aldım. Ne diyeyim ki yani. Her gittiğimiz yerde bu manzaralarla sık sık karşılaşıyoruz. Allah ıslah eylesin bunları. Hadi Özcan. Ama balık girmeye başladı koya. Alamamış mı? Hemen geri salla, geri salla. Ulan koşturdu ha bayağı.
Tok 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 vurdu.
Dur.
Ne oldu?
Gezer küspeli takıma mı vurmuş Özcan?
Evet abi, çok güzel vurdu da alamadı.
Sen de hemen oltanın yanındaydın. Biz de ilerideydik. Koştuk.
Yani hemen çektim de alamamış.
Hı.
İyi vurdu. Zili sökecekti neredeyse.
Hı. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Alamadı demek ki.
Başladı. Aha, aha. Ulan Ertuğrul.
Oo.
Geliyor mu Özça?
Geldi de abi küçük. Aynamız kadar.
Küçük mü?
Yok normal şöyle.
Özça bakayım şöyle. Onu hemen, onu geri salalım Özça.
Limit altı abi.
Hemen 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 hemen.
Bırakacağız abi.
Boyluya mı vurmuş gene ha?
Boylu abi. Buna zaten iki boylu yapmıştık bir hamur.
Allah'ım yarabbim. Hı hı. Boyluya vurmuş.
Boylularımız çalışıyor abi. Kendi ellerimle yaptım. Sevgimi kattım boyluya.
Aa, o. Hadi hayırlı olsun bak.
Sağ ol.
Ama geri sal onu hemen.
Tamam abi.
O Ertuğrul güzel bir sivri burun ha. Hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Şöyle bir ters tut o balığı da.
Abi huzur verse abi.
<laughs>
Ters tutacağım da huzur vermiyor abi. Dur lan, dur lan.
Güzelmiş lan. Ha. Özçe. Oo. Çekemiyor mu? Geleyim mi yardıma? Hadi hadi hadi. Gezdiriyor mu?
Geliyor abi de.
Gezdiriyor, gezdiriyor. Küçükmüş, onu Ertuğrul geri sal ya.
Salak abi ya.
İyi ama ya yine de bir heyecan yarattı ya. Zil sesi duyduk lan, <laughs> çın çın etti ya. Hadi onu öp bakayım Ertuğrul. Öp, öp abi. Öp abisi, bir dudak ver ona. Ethem gene boyluya vurdu değil mi bu?
He abi he.
He.
Boyluyla aldık yine. Çünkü burada tek boylu takılıydı.
Tek boylu vardı, tek boylu.
He he abi.
Ha? Evet. Hadi bakalım.
Devam et.
Şefim kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Salata hazırlanıyor. Demek ki bir yemek vakti geliyor.
Evet abi. Aynen abi.
Yemekte menüde ne var?
Vallahi abi burnu sivriyi yakaladık birkaç tane.
Burnu sil. Aha.
Onları yiyeceğiz Allah izin verirse.
İnşallah bakalım. İnşallah. Hadi kolay gelsin sana.
Sağ ol abi.
Kolay gelsin Ertuğrul.
Sağ ol abi.
Evet, burnu sivriler tavada.
Çatal.
Hemşerim.
Poşetin şuradaki şey poşetin içinde.
Çatal da.
Vurdu mu Öşe?
Vurdu vurdu abi. Getir sivri burun güzel.
Aa, kepçeyi getir, kepçeyi.
Güzel bir sivri burun limit üstü.
Hmm.
Şunun dans edişe bak.
Neye gezer kurşunlu?
Kaçtı.
Ya yapma be. Yapma be ve boyunu görüyorsun.
Evet. Kaçtı abi kepçe diyene kadar. Kaçırdım ama Ertuğrul'cuğum yakalamış.
Oo, getir bakayım.
Çok iyi. Çok güzel bir burnu sivri.
Burnu sivri mi bu da? Aynı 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 bak, görüyor musun bak gör. Maşallah güzel. Çok güzel.
Bayağı kaçırdığımız balık.
Şöyle bir de elinde göreyim bakayım onu Özcan.
Alayım abi. Dur dur dur.
Çok güzel maşallah maşallah maşallah. Ulan Özcan. Gemi gibi.
Kısmetim ne varmış yani. Ben kaçırdım ama yine geldi.
He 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 he. Tamam. Hadi. Martıların balık avı. Sabah bunlar bize hoş geldin diyordu değil mi? <laughs> Ethem. Özcan gene getirmişsin, hayırlı olsun gene.
He abi ya.
Lan.
Küçük ama limit altı salacağız.
Aa, onu hemen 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 salalım onu Özcan. Ulan gidiyorsun balıkla geliyorsun ha. Ne bu keramet sende?
Vallahi abi kısmet.
Kısmet mi lan? Okutturdun mu, ne yaptın?
Bir çıkarabilsem.
Aman çıkar, zarar vermeyelim hayvana. Gelmiyor mu? Çıkarttı mı?
Oo, kestirdim.
Hmm. Sen bırak bırak hemen suya götür.
Bırakıyorum abi bunu.
Yavaşça onu severek bırak. Hadi bakayım. Maşallahın var abi. Bir sağdan geliyorsun, bir soldan geliyorsun.
Vallahi abi akşam suyu balık vurmaya başladı.
Ulan,
Bir tane de limit üstü sivri burun.
ha, o neymiş? Sivri burunlu. He.
Evet abi.
Ne kadar var? Kaç santim var?
Abi
O güzelmiş.
yaklaşık 35 santim.
Oo, 30 30. Hı hı hı. İyi, hayırlı olsun bakalım.
Sağ ol abi.
Ulan bugün var ya coştun ha, maşallahın var.
Maşallah.
Onu kafese.
Özçe ne yapıyorsun?
Abi ratın başını bekliyorum.
Aha, aha.
Aha.
Kamerayı aç lan.
Açtım, açık. Canlı yayında vurdu. Hadi bakayım devamı.
Az önce de vurdu. Alamadım. Az önce de çok iyi vurdu abi.
Hı.
Çektim.
Ertuğrul, Türker, siz şurada şey atıyordunuz at gelmeden önce.
Hı.
Şu koca rat var ya, bir yatırdı. Heyecandan ne edeceğimi şaşırdım.
El ayağa dolaşmış kamera şey lambayı açamamış.
Elim ayağıma dolaştı. Lan lambayı bile açmayı unuttum. Anasını satayım, balığı alamadım.
Hı. Hissedebildin mi bana?
Ne edeceğimi şaşırdım ki. Nasıl yatırdı lan onu?
Rabbin ucunu yatırınca
Heyecan yaptım da.
Çok fena heyecan yaptım. Elim ayağıma dolaştı. Ne edeceğimi şaşırdım.
Ertuğrul'un devamı gelmedi.
devamı gelmedi abi.
Ne çekiyorsun sen?
Evet.
Söyle.
Salacağız.
Gider ayak mı bu Ertuğrul?
Aynen.
Hemen hemen onu Özçah, hemen onu suya toparlandınız mı siz de?
Toparlandık abi.
Hemen. Teşekkür ederim yani çekim için geçirdin ama ölmesin hayvancağız.
Aynen abi.
Valla biraz önce solucan da attık biz.
Dostlar merhaba. Merhaba Özçah.
Merhaba abi.
Merhaba. Sen Ertuğrul'dun değil mi? Ertuğrul. Mustafa ve Ethem. Biz Çatalan maceramızı sonlandırıyoruz. Güzel bir gündü. Güzel balıklar yakaladık. Bol bol zil sesi duyduk. Özçağ güzel balıklar getirdi bize. Mustafa da güzel balıklar yakaladı.
Abi
Hatta Ertuğrul da yakaladı.
Ertuğrul bile yakaladı yani.
Efe?
getirdim de bir tane de güzel kaçırdım. Onu kaçırmasaydım iyi olurdu.
Ha o kaç onu zaten onu canlı yayında yakalayabildik de.
Allah.
İnşallah onu da paylaşırız. Nasıl değerlendiriyorsun Mustafa'cığım sen günü?
Ben ne diyeyim, ben ne desem beni suçluyor.
<laughs> Yok, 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 yok.
Kayaydı. Aa işte.
Allah var, güzel bir yer ama işin garibi akşamdan sonra hiç çalışmadı. Gündüz verdi yani balıkları.
Ben de ona hayret ettim.
Ethem o kayanın orayı hatırladın değil mi sen?
Hatırladım abi, hatırladım.
O kaya...
O kaya var ya, o kaya. <laughs> Akşam beni kayayla tavladı abi.
<laughs>
Bir sağına at çek, bir soluna at çek dedi. Kayanın hiçbir tarafına attım, hiçbir yerinden bir şey çıkmadı abi bugün.
Yani sabah 6'da oradaydın o kayanın başında.
Evet abi, sabah akşam 8'e kalktım vallahi.
Şu an <laughs> akşam 8'e kadar kayanın tepesindeydi.
Aynen abi.
Kısmet bu. Ama yok, güzeldi. Yakaladığımız balıkları yedik, eğlendik. Bu güzel vakit geçirdik. Teşekkür ederiz Mustafa'ya bizi buraya getirdiği için.
Evet, kapatmadan önce ne diyelim Özçağ?
Benim bir çift sözüm var.
Bir çift sözün var. Kime de şeye?
Urfa'daki kardeşim Erkan Karaömerlioğlu'na oradan konuşuyordu, ediyordu dün WhatsApp'tan.
Urfa'daki kardeşime. Ha, o balık. Hı.
Videoyu izlesin, o balıkları görsün.
Ha, Özçağ'ın çektiği, getirdiği ve kaçırdığı balıkları görsün yani.
Görsün. Görsün, görsün.
Görsün. He. Öyle uzaktan konuşma yok.
Oradan atıyor.
Bol keseden atıyor.
Ne diyor Özçağ?
Sallıyor. Yok siz balık tutamazsınız da, hava soğudu da, balık çıkmaz da, sanki 40 yıllık balıkçı oldu başım.
Hiç. Allah. <laughs> Evet. Kapatmadan önce ne diyoruz Özçağ?
Şurada Özçağ Üstad varken sana ne oluyor? Hayırdır?
Evet. Kod adı Arap mıydı?
Arap.
Kod adı Arap. Evet. Bu Arap'a buradan da selamlarımız Urfa'ya. Evet. Kapatmadan önce ne diyoruz Özçağ'cığım?
Türker Manga abone olmayı unutmayınız.
Evet. Ertuğrul'cum butona basın dedi. Mustafa sen ne diyorsun?
Doğru mu gidiyor biz?
Doğru gidiyorsun sen. <laughs>
<laughs>
Mustafa abi köyünün yolunu kaybetti gene.
Ya evet, kılavuzu karga olan. <laughs>
Abi navigasyon doğru gösteriyor.
Evet dostlar, abone olmayı unutmayın. Bizimle kalın, mutlu olun, hoşça kalın.
Oğlum biz Aladağ'a